Merhaba sevgili dostlar, artık zaman değişiyor ve evrenin derinliklerinden gelen çağrı artık son derece daha güçlü, daha sarsıcı. Neptün yıllardır içinde süzüldüğü mistik sulardan çıkıp artık Koç'un ateşli ve öncü enerjisine adım atarken tüm kolektif bilinç büyük bir dönüşüm içine girecek. Bu sadece bir geçiş değil tabii ki, aslında bir uyanış. Artık yalnızca etten ve kemikten ibaret olmadığımızı artık fark etme zamanı geldi ve 14 yıllık bu süreç başlıyor. Bildiğiniz dünyanın sınırlarını zorlayan işte bu etki ruhsal sezgilerimizi daha bir keskinleştirecek. İçimizde yanan böyle ilahi kıvılcımı daha da bir büyütecek. Mantığın aslında maddeye sıkışmış algıların ötesine geçmeyi, gerçeği yalnızca böyle gözlerimizle değil, ruhumuzla da artık görmeye başlayacağız. İçsel benliğimizin en derin köşelerine odaklanan bu enerji hayallerimizin peşinden gitme cesaretini ve spiritüel farkındalığımızı da tabii ki arttıracak. Özümüzü artık hatırlama vakti, zihnimizin sislerinden artındaki gerçeği açarken kalbimizi büyük bir dönüşüme hazırlıyor olacağız. Neptün'ün Koç burcundaki bu yeni döngüsü hayallerimizi gerçekleştirmek için ilham verdiği kadar bizi varoluş özüne doğru da çağırıyor olacak. Şimdi sınırlardan kurtulma ve bildiklerimizin çok ötesine geçme zamanı. Burcu'ndaki Neptün'ün Başak Burcu'na etkisi finansal dönüşüm, ruhsal uyanış ve derin bağlar kurma temalarını ön plana çıkarıyor. Bu süreç 14 yıl boyunca devam edecek ve birçok alanda içsel dönüşüm yaşamanıza da tabii ki neden olacak. Neptün 8. evinizde hareket edecek ve bu alan paylaşılan finansal kaynaklar, borçlar, krediler, ruhsal bağlar, cinsellik ve dönüşüm gibi konuları yönetiyor tabii ki. Bu dönemde hayatınıza derin bir değişim süreci başlayacak. Maddi dünya ile olan ilişkiniz farklı bir boyut kazanabilir bu dönemde. Eski finansal kalıplarınız değişebilir ve ortaklaşa yürütülen maddi konular farklı bir yön alabilir tabii ki. Ve bu süreçte madde ile mana arasındaki dengeyi kurmak en büyük sınavımız olacak tabii ki. Neptün maddi dünyadaki yanılsamaları yıkarak size daha derin bir bilinç seviyesine taşıyabilir bu dönemde. Paraya ve maddi kaynaklara olan bakış açınız son derece değişebilir. Dünyevi bağımlılıklarınız azalabilir ve manevi tatmin arayışınız da tabii ki güçlenebilir. Bu döngü ruhsal büyüme, sezgilerin güçlenmesi ve bilinçaltı çalışmalarına da yönelme fırsatı sunacak. Eski karmalar temizlenebilir bu dönemde. Geçmişten gelen bağlar sona erebilir veya daha yüksek bir bilinçle yeni bağlantılar aslında kurabilirsiniz.
Bu süreçte meditasyon, şifa çalışmaları, bilinçaltı terapileri gibi ruhsal pratikler sizi içsel huzura ulaştırmada önemli bir rol oynayacak. Neptün gerçekle illüzyonu birbirine aslında karıştırabilen bir enerjiyi temsil eder. Ve özellikle de finansal konular artık ortak maddi kaynaklar ve ilişkilerde dikkatli olmanız gereken bir dönemde olacağını hatırlatacak sizlere. Maddi konularda netlik sağlamaya son derece özen göstermeli. Özellikle de büyük riskler almaktan kaçınmalısınız. Ve özellikle borç, kredi ve yatırım gibi konularda sezgilerinize lütfen kulak verin ve bu süreçte bazı hayal kırıklıkları da yaşayabilirsiniz tabii ki. Ancak bunlar aslında hep sizi ruhsal olarak uyandırmak ve doğru yolu göstermek için karşınıza çıkan sadece işaretlerdir. Evren sizi eski sistemlerden aslında kopararak yeni bir bilinç seviyesine ulaştırmaya çalışıyor olabilir. İşte bu yüzden her deneyimi ruhsal bir öğretmen olarak görmek size gerçekten büyük bir farkındalık kazandıracak ve Neptün'ün etkisi böyle bazen bulanık olsa da kafa karışıklığı yaratsa da ancak işte bu süreçte Satürn'ün destekleyici gücü devreye girecek. Satürn gerçeklik, disiplin ve yapı sağlayarak Neptün'ün getirdiği aslında belirsizliği bir kontrol altında tutmanıza yardımcı olacak. Neptün sizi hayaller alemine aslında sürüklerken Satürn sizi gerçeklerle yüzleştirecek ve finansal, ruhsal konular arasında artık denge kurmayı öğreneceksiniz. Satürn sabır ve disiplin gerektirerek sizi ruhsal anlamda zaten çok olgunlaştırabilir. 2026 yılında Satürn ve Neptün kavuşumu gerçekleşecek ve bu yeni bir 35 yıllık döngüyü başlatacak hayatınızda. Bu dönem özellikle maddi ve manevi değerlerinizi gözden geçirerek hayatınızda daha bilinçli bir şekilde yapılandırmanıza olanak tanıyacak ve 2026 yılının Nisan ayında Mars ve Satürn kavuşumu gerçekleşecek bu sefer. İşte bu kavuşum irade gücünüzü test eden ve sizi gerçek potansiyelinize özellikle ulaştıran bir dönem olacak. İşte bu süreçte azim ve kararlılıkla büyük zorlukları aşabileceğiniz bir süreç olacak. İçsel gücünüzü aslında keşfederek ruhsal olarak son derece güçlenebilirsiniz. Maddi konularda sağlam ve kalıcı adımlar atabilirsiniz. Yine başkalarına güvenmeyi öğrenirken kime güvenip kime güvenmeyeceğinizi de fark edeceksiniz. Özellikle güven ve duygusal bağlanma konuları büyük bir tema haline gelecek sizler için. Başkalarına güvenmek, destek almak ve aynı zamanda kime güvenebileceğinizi anlamak için önemli bir süreç olacak bu süreç. Bu uzun süreç boyunca Mars'ın geri hareketleri farklı dönemlerde hayatınıza farklı konu başlıklarını gündeme getirecek. 2025 yılında arkadaşlıklar, topluluklar ve yaratıcı ilham kaynakları ön planda olacak.
2026 ve 2027 yıllarında kendinizi daha nasıl ifade ettiğiniz, sağlığınız, fiziksel enerjinizle ilgili farkındalıkları kazanacaksınız ve 2029 yılında finansal değişimler ve kazançlarla ilgili önemli süreçler yaşanacak. Yıl 2031 ve 2033 yılına geldiğimizde iletişim, araştırma, eğitim, zihinsel gelişim konularında dönüşümler ve aile, yuva ve yaratıcı projelerinizde de büyük değişimler olabilir. Ve yıl 2035 ve 2037 yıllarına geldiğinizde ise ilişkiler ve iş ortaklıklarıyla ilgili değerlendirme ve yeniden bir yapılandırma süreci olabilir sizler için. Ve aynı zamanda kariyer, toplumdaki statünüz ve uzun vadeli hedeflerinizle ilgili kararlar da alabilirsiniz. Tabii ki sonuç olarak bu 14 yıllık Neptün döngüsü maddi ve manevi dönüşümü, ruhsal uyanışı ve finansal bilinçlenmeyi beraberinde sizlere getirecek. İdealist düşüncelerle gerçeği böyle dengede tutmak işte bu süreçte en büyük sınavınız olacak. Başkalarına güvenmeye öğrenmek, ancak aynı zamanda sezgilerinize de kulak vermek çok önemli olacak. Finansal konularda daha şeffaf, daha böyle planlı olmak gerekecek. Belki manevi tatmin, ruhsal gelişim ve bilinçaltı temizliği için de büyük fırsatlar sizlere sunulacak aslında. İçsel gücünüzü keşfederek korkularınızla yüzleşmek ve ruhsal anlamda derinleşmek çok daha mümkün olacak ve bu süreç sizi böyle eski kalıplardan bir özgürleştirerek gerçek özünüzü keşfetmeye davet eden bir yolculuk olacak. Kendi iç dünyanızla bağlantı kurmak, ilahi rehberliği hissetmek ve hayatınızdaki dönüşüme teslim olmak için mükemmel bir zaman diyebiliriz sevgili Başak Burcu. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.